Seni öyle bir yere götürüyorum ki Can Polat. Aklın duracak.
Allah Allah. Nasıl bir yermiş orası?
Serhat.
Buyur patron.
Siz kalın.
Tamam patron.
Yani ararsan var. Çekik mi dersin? Sütun gibi bacaklar mı dersin? Balık eti mi dersin? Piliç eti mi dersin? Ya hepsinden var.
Kardeş. Bir de orada paparazilere yakalanmayalım. Madem bildiğin yer, çağır mekana gelsinler.
Ya ben seçmeyi seviyorum da. Zaten mekanı kapattım bir biz olacağız. O merdivenlerden indin mi? O loş ışığın arasından bu mu şu mu diye bakınıyorsun ya. İşte o hepsinden heyecanlı be kardeşim. Yoksa çok şükür tokuz.
Hadi gidelim.
Hadi. Kimsin?
Babamı niye öldürdünüz?
Babanı biz öldürmedik.
Siz babamı öldürdünüz. Ben de sizi öldüreceğim.
Babanı biz öldürmedik. Şevko benim düşmanımdı. Öldürmeyi de istedim. Ama ölümüyle bizim alakamız yok.
Yalan söylüyorsunuz. Dur vururum. Dur diyorum sana.
Öldürmek istiyorsan silahın emniyetini açman lazım. Babanı biz öldürmedik.
Kardeşim daha çok küçük.
Gel yeğenim gel. Gel amcaya yeğen dertleşelim gel.
Abi burası. Abi zahmet oldu, ben gelirdim. Seni de işinden alıkoydum.
Bana zahmet filan olmadı. Ayrıca işler böyle yolunda giderse sen de en yakın zamanda kendi arabanla gelirsin.
İnşallah abi.
Bir emrin var mı patron?
Nevzat, herkes dışarı. Herkes, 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 herkes.
Tamam patron, hadi.
İsmin ne?
Onur.
Onur. Bak yeğenim. Ben 7 yaşındayken babamı gözümün önünde vurdular. Sırtından vurdular. Çok canım yandı. Çok acı çektim. İstedim ki bütün dünyayı öldüreyim. Öğrendim ki bütün dünyayı öldürsem de babamı geri getiremem. Yine de bu hırsla bir sürü hata yaptım. Ama babanı ben öldürmedim. Sana karşı bir hata yapmadım oğlum.
Ben şimdi ne yapacağım?
Okuyor musun?
Evet.
O zaman bir seçim yapmalısın. Ya okumaya devam edeceksin ya da babanın hayatını devam ettireceksin. Okumayı tercih edersen kendi belirleyeceğin çizgide onurlu bir hayat süreceksin. Babanın hayatını devam ettirmeyi seçersen onurunu ve yaşamını başkalarının tercihine bırakacaksın. Ya vuracaksın ya vurulacaksın. Vurdukça arkandakiler çoğalacak. Herkes senden korkacak. Gün gelip vurulduğundaysa arkanda kimse kalmayacak. Belki Çakır gibi babasının ölümünü izlemiş bir çocuk, belki benim gibi babasını hiç tanımamış bir çocuk. Belki senin gibi gözü yaşlı bir onur bırakacaksın.
Onur. Yine de bizden şanslısın. Artık baban yoksa da arkanda iki tane dağ gibi amcan var be. Ha?